Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kanalda, yani Oxkur Söz 1'de Minecraft çekiyoruz. Arkadaşlar, Survival serisi istiyorsanız yaparım. Like ve bir tane like ve yorum bırakmayı unutmayınız. Arkadaşlar, başlayalım. Hemen hızlıca. Dünyalar diyoruz. Yeni yeni oluştur. Rastgele oluştur. Oyna. Arkadaşlar, başlıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Troll tavuk. Arkadaşlar, ağaç kırmaya gidiyorum. Ağaç kırıyoruz şimdi. Arkadaşlar, ben şeylerimizi yapalım. Crafting table'ımızı buraya koyalım. Bir tane şey yapalım. Arkadaşlar, şeyi kapadım. Devam ediyoruz. Hemen crafting table'ımızı kuralım. Şöyle maden gibi bir yer bulalım. Maden. Tavuğu öldürelim. Geberdi. Arkadaşlar, onları şuraya giriş yap. Taş bulabiliriz.
Oğlum ne yapıyorsunuz bu oralarda? Bensiz bensiz.
Devam ediyoruz. Yani şuradan bir kazmaya da taşımızı kıralım. Arkadaşlar, bu akşam saat 8'de Pusuda olun, 191 challenge var. 190 challenge var. 191 nereden çıktı ya? Arkadaşlar, crafting table'ımızı koyalım. Baltamızı yaptık. Arkadaşlar, şey yok. Neyse. Şöyle ağaç kıralım. Şöyle ağacı kırdık. Biraz daha ağaç kıralım. Şuradaki ağaca. Arkadaşlar, devam. Arkadaşlar, ben bir karar aldım. Sadece gülmeme challenge'larda ben facecam açacağım. Mişiz. Arkadaşlar, ben bir şu şey dönüştüreyim.
Arkadaşlar şöyle 5, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. İnşallah yetecektir. Yanlış yere koydum şu blokları. Arkadaşlar şöyle yaptık mı oldu. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Crafting'imizi koyalım. Arkadaşlar kapıyı ben buradan koymayacağım. Arkadaşlar bugün bana bir şeyler oldu. Hemen arkadaşlar.
Ne yaptık? Chest. İkili sandık. Arkadaşlar bu kadar, ben bugün benden bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.